Kolay gelsin ustam.
Allah belanı versin, ödümü patlattın. Niye öyle sinsi sinsi geliyorsun ya?
Oldu inşallah.
Oldu inşallah ne demek? Oldu da bitti maşallah be ya. Harika oldu.
Eline sağlık.
Rica ederim senin de. Bak bir şey diyeceğim, ben bunun son toparlamaları yapıyorum. Sen de bana bir kahve yap bakalım, gider ayak böyle içelim biraz. Ha? Ne dersin? Var mı evde kahve bakalım?
Tamam, şimdi kahve pişiriyorum.
Hadi bakalım. Ben de son toparlıyorum, geliyorum. Çok masrafı oldu bunun yalnız, haberin olsun. Salonda görüşürüz. Hadi bakalım. Evet, ben şöyle takalım. Şimdi ben bu yaşlı moru bir güzel söğüşlerim. Biri üçe, üçe beşe takarım, bu iş olur be ya. Zaten gidici ne yapacak bu parayı be ya? Para bize lazım. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Yardım edeyim mi, getirebileceğim mi?
Buyur ustam.
Teşekkür ederim Beyhude Bey. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Efendim sözün özü yani size 10 numara 5 yıldız bir iş çıkardım. Harika. Yani ölene kadar bu sizi teneşire kadar götürür be ya.
Ellerin dert görmesin ustam. Çok şanslısın. Mesleğini severek yapıyorsun. Ellerin de çok becerikli.
Mecburen be ya. Ne yapacağım başka işte.
Ben boşuna yaşamışım.
Ne oldu be ya? Hayırdır inşallah. Bakalım. Sen yoksa miras yedi falan mısın?
Aynen öyle. Ömrümü define peşinde harcadım. Bir gençlik hevesi diye başladım. Ömrüm gitti.
Çıktı mı bir şeyler peki? O kazılarda mazılarda altınlar mı altınlar bir şeyler buldun mu bakalım?
Hiçbir şey bulamadım maalesef. Babadan ne kaldıysa heba oldu.
Vay be, vay be abicim. Geçmiş olsun, ne yapacağım be ya? Keşke seninle daha önce tanışsaydık biz, değil mi? Ben sana tesisatçılığı öğretirdim. Sen de bana miras yedi olarak o paraları bağışlardın. Böylece benim de hep hayalim miras yedi olmaktı ama olmadı işte, ne olsun yani. Neyse, uzun lafın kısası efendim yedik içtik sağ olun, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler ya. Ama seninki 10 yıl sürer. Sen 10 yıl içinde ölürsün bu kahırla be ya, ben sana söyleyeyim. Efendim, ücreti mukabilim 500 kağıt. Ben onu tahsil edeyim. Var mı bakalım o kadar param miras yedi, he?
Bakayım ne kaldıysa getireceğim sana. Bir dakika bekle.
Ne kaldıysa getireceğim ne demek? Stopaj artı KDV 500 net alırım ona göre ha. Hiç. Ne kaldıysa ne demek? İş yapıyoruz burada be ya. Babamızın hayrına mı yapıyoruz? Paraları ezmeden önce düşünecektin sen onu.
Al bunu.
Lan! Para yerine gider ayak bu tapu mu yoksa? Evin tapusunu üstüme mi yapıyor? Allah'ım! Allah'ım! Evin tapusunu üstüme mi yapıyorsun sen? Al! Tapu değil lan. Ne lan bu? Ne bu tapu değil bu?
Define haritası bu. Çok güvendiğim birinden aldım. Peşine gidecek takatım kalmadı. Para yerine bunu veriyorum sana.
Sen koşturamayacaksın, bana kakalamaya çalış. Olur mu be? Hayatta almam ben bunu, kusura bakma. Eşek aynı çamura iki kere saplanmaz agacığım. Ben bunun aynısını gençliğimde yaptım bu hatayı. Benim elime de böyle bir harita geçti. Ben ondan nasıl kurtulacağımı bilemedim. En yakın arkadaşıma kakaladım onu be ya.
Ben almam bunu, ben almam bunu, ben bunu, ben almam. Al bunu benden, al.
Paşa gönlün bilir. Olsa dükkan senin. Bende para yok. Hakkını helal et o zaman.
Harbiden be. Ben şimdi onun için hiç gerçekten bir kuruş bile param yok. Ay, ben o kadar sana telefonla da geri döndüm. O telefon parası da bana... Ben bunu o zaman mecburen alacağım. Ne yapacağım ya? Ben bunu almam lazım. Ya ben tecrübeliyim en azından, ben bunu birine kakalarım yani. Ben elimde materyal bulunsun iş değilse. Emin misin? İş paran yok mu? Bak kandırmıyorsun beni değil mi? Niye şimdi ya? Tamam ben bunu alıyorum şimdi. 500'ü toplarsan yalnız bana haber ver. Bunu sana aynen geri iade ederim. 500'ümü alırım. Bana borçlusun. 500 kağıt bana borçlusun. Beyhude bey. Çalış çabala yine ortada bir numara yok be ya. Elimiz yaş baş geldik oturduk buraya. Ay ay.
Usta şu gittiğin işten aldığın parayı versene. Dükkanın elektrik faturasını ödememiz lazım.
İsmail, oğlum ne parası be ya? Sen bu mahallede para veren gördün mü hiç bugüne kadar? Gittim adamın işini hallettim, bütün işini çözdüm, halloldu. Paraya konu gelince ay hiç param yok. Ben sana bir tane define haritası vereyim dedi. Bak düşün, define haritası. Ulan bundan zaten define çıksa bana mı verir? Kendi alır be ya. Bana para ver, sıcak para.
Usta sen ne yapıyorsun? Define haritası atılır mı hiç ya? Bak. Bak. Benden duymuş olma ama
Hı.
Cevdet Bey zamanında bu mahallede define bulmuş.
Hadi be.
Yeminle diyorum usta ya. O kadar eve nasıl aldı sanıyorsun? Çalışmakla olacak iş mi?
Aman be ya İsmail, boş ver. Benim hiç inancım yok bu define mefine olaylarına. Vallahi be ya, gençken bir tane define haritası al. Bahri meselesini hatırlamıyor mu oğlum? O elimden çıkarana kadar ben onu neler çektim neler. Vallahi benim hiç inancım yok bu define meselesine de. Cevdet Bey'in defineden o parayı bulduğunu nereden duydun sen bakalım?
Herkes konuşuyor usta. Bak burası İstanbul. Binlerce uygarlık geçmiş. Değil kazmak, ayağın takılıp böyle kazara düşsen define bulursun. Niye bu kadar umutsuzsun ya? Bir şansımızı deneyelim mi? Kazalım.
Olmaz bu İsmail. Vallahi benim hiç inancım yok bu define mefine işlerine. Ne olacak, kazacağız mazacağız, ondan sonra ipimle kuşağım avcunu yala otur aşağıya.
Ustacığım bu işler hep nasip, kısmet. İki tane kazma kürek sallamaktan ne çıkar ya? Sen bu işi doğa ve kültür gezisiyle sporu bir arada kombin olmuş bir şekilde düşün.
10.000 diyorsun yani. Tamam, gezme dolaşma işi bana uyar. Ben okeyim. O zaman kazma kürek işi de sendeyse ben girerim bu işe.
Anlaştık. Ama defineyi bulursak ortağız, okey mi?
Aa, bu nasıl soru be ya? Bu nasıl abesle iştikal bir soru? Ben ne zaman sana vermedim, ortaklığı ayır dedim ben. O ortağız tabii. Her zaman her yerde.
Haklısın usta, haklısın. Ben ömrümde senin kadar hakkaniyetli, senin kadar cömert bir adam görmedim.
Ömründe görmediysen ölünce görürsün inşallah. O da cennete gidersen. Ver bakalım şu haritayı ver.
Kısmet.
Geç içeri geç. Şunu bir inceleyelim biz. Geç.
Yavaş yap, yavaş. Bu sefer gerçekten zengin oluyoruz galiba tezenim. Bak seni nasıl hayal ediyorsan o şekilde yaşatacağım kız.
Ne diyorsun ya? Ha? Bu sefer ne yapacaksınız? Cuma Usta'na yepyeni şarkılar vereceksin. Bir önceki albümün iki katı güzellikte bir albüm yapacaksınız. Şöhret mi olacaksınız beraber, nedir?
Sen sok lafını sok. Bu seferki öyle uçuk kaçık bir şey değil. Para elimizin altında, daha doğrusu ayağımızın altında.
Ya çok merak ettim. Bu sefer ne yapacakmışsınız?
Söyleyeceğim ama aramızda kalacak, söz mü?
Tabii ki.
Define çıkaracağız, define.
Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
Define mi? Ne definesi bu?
Ne definesi bu? Define mefine yok öyle bir şey. Ben bilmiyorum define falan. Ha, bu Define Adası diye bir kitap var ya, onunla alakalı konuşuyorduk tezenle.
Var o çocuk kitabı. Ne yapacaksınız onu siz?
Şimdi tezene benim eşim oluyor ya, aramızda o kitapla alakalı özel bir durum söz konusu. Yani biz şu an aramızda tezenle karşılıklı özel konuşuyoruz birebir. Biz özel konuşuyoruz.
Evet anneciğim, çok özel. Ya nasıl özel hissediyorum şu an sana anlatamam.
İyi, iyi. Ben çok iyi anladım. Siz özel konuşun.
Anlıyor da biraz geç anlıyor galiba annen.
Doğru konuş benim annemin hakkında.
Tamam neyse ya. Şimdi bak sen benim Cuma ustamı suçluyorsun ya, beni kazıklıyor diye. O iş öyle değil işte. Ustam beni defineye ortak etti.
İsmail sen ya. Adam kazdıracak sana araziyi, kendisi konacak definenin üstüne. Sen bunu anlamıyor musun artık? Ayıkıyor mu ya?
Ya tezene git kendine bir uğraş bul, gözünü seveyim. Senin uğraşın olmayınca böyle entrikalarla kafayı kırıyorsun, sonra da bize sarıyorsun kızım.
Ne sarması be, ne sarması? Git, ben yatıyorum ya. Sen git Cuma Usta'na pembe hayaller kur bizim geleceğimiz için. Seversin.
Ya hayal her türlü kurulur da sen yalnız mı yatacaksın? Yalnız mı yatacaksın kız? Üşü de gör. Üşü de gör bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.